Zodyak'ın 7. burcu olan terazi, astrolojide insan vücudunun böbrekler, bel bölgesi ve cilt ile ilişkilidir. Venüs gezegeninin yönettiği teraziler, denge, uyum, estetik ve ilişkilerle ön plana çıkan bir yapıya sahiptir. O arayış, onların bedensel sağlıklarında da belirli hassasiyet alanlarına işaret eder. Terazi burcunun temsil ettiği vücut bölgeleri ve olası sağlık eğilimleri. Böbrekler. Terazilerin en hassas ve dikkat etmesi gereken organları böbreklerdir. Bu nedenle böbrek taşı, böbrek enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları veya genel olarak böbrek fonksiyonlarında düzensizliklere yatkın olabilirler. Vücuttaki sıvı ve mineral dengesi, böbreklerin sağlığı ile yakından ilişkilidir ve terazilerin denge arayışı burada da kendini gösterir. Bel bölgesi. Denge ve uyum arayışları, bedensel olarak bel bölgesinde de kendini gösterebilir. Teraziler, alt sırt ağrıları, bel fıtığı veya duruş bozukluklarına yatkın olabilirler. Özellikle uzun süre oturmak veya dengesiz yük taşımak bu bölgeyi zorlayabilir. Cilt. Venüs'ün etkisiyle terazi burcu aynı zamanda cildi de yönetir. Bu terazilerin cilt hassasiyetleri, alerjik reaksiyonlar, egzama veya akne gibi cilt sorunlarına yatkın olabileceği anlamına gelir. Ciltlerinin parlaklığı ve sağlığı genel iç dengelerinin bir göstergesi olabilir. Endokrin sistem, hormonal denge. Vücudun denge ve uyumuyla bağlantılı olarak, terazilerin hormonal dengeye dikkat etmeleri önemlidir. Kan şekeri dengesizlikleri. Tatlıya olan düşkünlükleri nedeniyle kan şekeri düzensizliklerine eğilimli olabilirler. Terazi burcuna sağlık tavsiyeleri. Böbrek sağlığına odaklanma. Yeterli ve düzenli su tüketimi böbrek sağlığı için kritik öneme sahiptir. Böbrekleri temizleyici ve destekleyici bitki çayları veya gıdalar faydalı olabilir. Aşırı tuz ve işlenmiş gıdalardan kaçınmak önemlidir. Bel sağlığını destekleme. Bel kaslarını güçlendirecek düzenli egzersizler, doğru duruş alışkanlıkları ve ağır kaldırmaktan kaçınmak önemlidir. Uzun süre oturmaktan kaçınarak sık sık mola vermelidirler. Cilt bakımı. Ciltlerine özen göstermeli, doğal içerikli ürünler kullanmalı ve yeterli su içerek cildin nem dengesini korumalıdırlar. C vitamini ve antioksidan açısından zengin besinler cilt sağlıklarını destekler. Dengeli beslenme. Tatlıya olan düşkünlüklerini yönetmeli, dengeli ve ölçülü beslenmeye özen göstermeliler.
Kan şekerini dengelemek için kompleks karbonhidratları, proteinleri ve sağlıklı yağları bir arada tüketmeliler. Stres yönetimi. Terazi, çatışmadan ve dengesizlikten hoşlanmadığı için, stres ve gerilim böbrekleri ve genel sağlıklarını etkileyebilir. Meditasyon, dengeleyici hobiler ve huzurlu ortamlar yaratmak önemlidir. Sosyal ilişkilerin önemi. Denge ve uyumun peşinde koşan teraziler için sağlıklı sosyal ilişkiler ve uyumlu bir yaşam tarzı, fiziksel sağlıklarını da olumlu yönde etkiler. Terazi burçları genellikle estetik ve dengeye düşkün kişilerdir. Bu özellikler, onların sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürmelerine yardımcı olabilir. Ancak, denge arayışları bazen kararsızlığa veya başkalarını memnun etme çabasına dönüşebilir, bu da kendi bedensel ihtiyaçlarını göz ardı etmelerine neden olabilir. Vücutlarının bu hassas bölgelerine özen göstermek ve içsel dengelerini sağlamak, onların uyumlu ve sağlıklı bir yaşam sürmeleri için önemlidir.